İhtiyar Dede ve Torunu. Alman Masalı. İhtiyar dede artık çok yaşlanmıştı. Gözleri yeteri kadar görmüyor, kulakları işitmiyordu. Ayakları da artık tutmuyordu. Yürümesine yürüyordu ama buna yürümek değil, olsa olsa sendeleyerek ilerlemek denebilirdi. Zavallı dedenin tutmayan sadece ayakları değildi. Elleri de titriyor, eline aldığı kaşığı ağzına zor götürüyordu. Gelininin önüne koyduğu çorbayı yiyinceye kadar yarısını üzerine, sakalına, masa örtüsüne ve yere döküyordu. Oğlu ve gelini bu duruma çok kızıyorlardı. Kendini bilmez ihtiyara zaman zaman çıkışıyorlar, doğru dürüst yemesi için onu azarlıyorlardı. Ama ihtiyarın da elinden ne gelirdi? O hareketlerini düzeltebilecek durumda değildi ki. Sonunda gelini artık dayanamadı. "Babacığım, siz artık masada yemek yemiyorsunuz. Size bahçedeki kulübede yemek vereceğiz." O günden sonra ihtiyara bahçedeki harabe kulübede yemek vermeye başladılar. Tabak olarak da kırık dökük eski bir çanak tutuşturdular eline. Yemekleri de yere dökülmesin, ziyan olmasın diye azalttılar. Zavallı ihtiyar bir şey söyleyemedi elbette ama gözlerindeki keder ve acı daha da arttı. Yemek saatlerinde odadan gelen neşeli sesler yalnızlığını daha da katmerleştirdi. Günün birinde ihtiyar çanağı elinden düşürdü ve kırdı. Sesleri duyan gelin yerde parçalanan çanağı görünce çok kızdı. Evden bir tahta tas getirip ihtiyarın önüne attı. "Artık bundan yiyeceksin. Yere atsan da kırılmaz. Tam sana göre." O günden sonra ihtiyar yamru yumru tahta tastan yemek yemeye başladı. Ama ağzına attığı her kaşık çorba zehir gibi geliyordu. Bir gün oğluyla gelini evde yemek yerken dört yaşındaki küçük oğulları masadan inip bir şeyler yapmaya başladı. Tahta parçalarını yan yana getiriyor, onları birbirine tutturarak sandık gibi bir şey oluşturmaya çalışıyordu. Anne ve babası sevgili oğullarının hangi oyunu oynadığını keşfetmeye çalışıyorlardı. Sonunda bilemediler, sormaya karar verdiler. "Yavrum, ne yapıyorsun?" "Sizin için yemlik yapıyorum. Tavukların önünde de var. Dedem gibi büyüdüğünüz zaman sizin önünüze koyacağım." Karı koca birbirlerinin yüzüne baktılar. Dedeye karşı yaptıklarından ötürü çok utandılar. Ertesi sabah dedeyi kulübeden çıkarıp eve getirdiler. Kendilerini affettirmeye çalıştılar. O günden sonra dedenin titreyen elleriyle çorbasını döküp masayı kirletmesi bir daha hiç sorun olmadı.